Türkiye ile Hindistan'ı karıştırdığımızda biz onlara göre çok çok geride, hani örgütleme anlamında geride kalmışız. Oradaki biz Türkiye'de bizim de hep bir sloganımız var. Biz diyorduk ki sokaklarda hayat var. Aslında sokakta hayat yok yani. Ben oradaki gözlemimle, izlediklerimle, oradaki edinen tecrübeyle ben şunu diyebilirim. Artık sokaklarda hayat değil, yaşam var.
Böyle dışarıdan baktığınızda bir sokak lezzetleri, sokak yiyecekleri festivali gibi görünüyor. Hani kermisler, mermisler bizim burada da olur ya, işte Antep yemekleri gibi. Aslında bundan ibaret değil. Bir yanda 28 eyaletinde faaliyet gösteren yaklaşık 2000'e yakın Sokak Emekçisi Derneği'nin, bizim bu İzmir'deki gibi Seyyar Satıcılar, İzmir Seyyar Satıcılar Derneği gibi derneklerin bir araya geldiği bir çatı örgüt var. 2000'e yakın sendika, dernek ve kooperatif bir çatı örgüt kurmuş. O çatı örgütün adı NASVİ. Bu örgüt her sene Hindistan'ın düşük gelirli insanlarına daha çok, orta gelirli ve alt gelirli insanlarına sokaklarda yiyecek temin eden seyyar satıcıları Yeni Delhi gibi bugün 25 milyona ulaşmış, nüfusu 25 milyona ulaşmış. Yeni Delhi'nin işte İzmir'den söylersek Alsancak gibi bir yerinde, Karşıyaka gibi bir yerinde, burada alım gücü nispeten yüksek olanların ulaşamayacağı sokak lezzetlerini buraya getiriyor. Bizim onlara gösterdiğimiz ilgi, bizim onlara Amerika'dan Türkiye'ye kadar bu konuları ifade edişimiz onların da yine dikkatini çekti ve bize şu teklifle oradan bizi uğurladılar. İnşallah İzmir'de böyle bir sokak lezzetleri festivali yaparız. Biz de eğer davet ederseniz 5-10 Hindistan seyyar satıcıyla gelir size Hindistan lezzetlerini tattırırız dedi. Bu festivalden benim özellikle aldığım izlenim, edindiğim izlenim bunlar.
Biz orada festivalin yanı sıra birkaç tane de panel vardı. Panellerden bir tanesi sadece ve sadece kadın sokak esnafına ayrılmıştı. Kadın sokak esnaflarının sorunları ve durumları. İkincisi global sokak esnaflarının durumu. Üçüncüsü de iklim krizi karşısında sokak esnaflarının pozisyonu. Her üçünde de biz konuşmacıydık ve ben şunu gördüm. Her bir akademisyen ve araştırmacı konukların yanı sıra seyyarlardan da temsilci olarak birer konuşmacı vardı. Her üç panelde de konuşmacılar kadındı. Kadınlar seyyarların sesi olarak o akademik panellerde seslerini duyurdular.